Herkese selamlar. Bugün kontrol edilebilir kahramanların nasıl kolay bitirebileceğinizi göstereceğim. Birinci adımda hemen başlıyorsunuz. Size söylüyor ki kralınızı koyup artık sağ sol hareket ettirebilirsiniz. Oyunda diyor ki size kralı ileri ittirin, bir daha dokunun istediğiniz binaya, o binaya gitsin diyor. Ama ben diyorum bu binaya git. Nasıl gidecek? Gidemez ki. Şuna dokunup hemen özelliğine basın, alsın ve maç bitsin. Bir sonrakine gelince bunda da daha basit. Size en hızlı yollarını göstereceğim. Şunu alın hemen. Evet, bunu alın. Dokunduğu gibi bak. Ona dokunduğu gibi buna dokunun. Özelliğine basın. Sonra şuraya dokunun. Bu kadar, bitti. Bu köy 3. Bir sonraki seviye için ise zor gözüküyor yani. Bakın burada yüksek yüksek şeyler var. Şuraya dokunun. Tam bak şuraya geldiği anda özelliği basın. Geldi, bas. Burası da tamam. Evet, bu köylü 3. Sonra bir sonraki seviye için daha basit mi hemen bakalım. Yetimiz var bir tane. Yeti. Aşağı inelim. Kendimize bir can alalım. Sonra eski dostum. Şunları bir alalım. Yeti'yi hiç ellemeyin abi. Yeti'yi bununla birlikte alırsınız. Çok ileri hiç ellemeyin. Onlar zaten demeyin. Bir önceki videoda göstermiştim. Çok sıkıntılı hayvanlar. Evet. Sonra hızlıca bu yaka gelin. Bu yak mıdır artık ismini bilmiyorum. Gelin hiç ellemeyin büyücü. Boş verin büyücüyü, geç hemen. Onu aldıktan sonra şuna dokunun. Ve şu arkadaşlar. Buna dokunduktan sonra kendileri gelecektir. Şöyle izleyin. Gel bak, geldiler. Geliyorlar. Geliyorlar. Ona değil. Aynen, aynen oraya. 1, 2. Bu kadar, bitti. Çok basit. Bir sonraki seviye için konuşuyorum. Hemen. Kralı bırakıp şifacı. Üstüne balon. Üstüne ejder. İkinci şifacı. Ve balon. Olmak üzere tekrarlayın. Şuralarda biraz bekleyin, canınız yükselsin. Sonra buraya gelip Balona tıklayın. Yavaş yavaş canınızı ya da canımını boş ver. Dal şuraya. Aynen dal abi. Zaten canımız fazla. Şu özelliğine de bas. Alsın orayı. Bitti gitti. Canımız da yüksek zaten. Aynen. Köyü de üçledik. Bir sonraki levele geçelim. Aynen kraliçemizi koyalım. Çok basit bu köy aslında ya. Aa, öyle değilmiş. Bir daha deneyelim. Ben ortadan geçip alırım da. Neyse yanlardan gidelim. Satmayalım oyunu. Görünmezlik yok çünkü, anlıyor musun? Şuradan hemen gelin. Biraz geriye çekilin. Bu adamlar tek atıyor biliyorsunuz. Ay ay. Kraliçemiz gitti. Üçlenir mi bu? Üçlenir abi. Biraz bekleyin. Onları açtıktan sonra zaten köy otomatik üçlenecek. Yani biraz zaman kaybı sadece. Ama istiyorsanız baştan başlayabilirim. Dediğim gibi bu adamlar havadan vurduğu için üçleyecek her türlü. Çok fazla gezinmeden köyü üçleseniz sevineceğim ya. Abi çok boş yaptınız. Üçleyin artık. Aynen. Sen çok iyisin bir adamsın. Tamam. 3. Biraz beyin gerekiyor bu işler için. Onlar da fazlasıyla bizde var. Ayrıca Goblin. Hmm. Koy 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 koy. Oğlum bunlar var ya. Yakar bizi, yakar yakar. İki can basıyoruz var ya. Tamam. Başka. Aynen şunu da aç aç aç. Gidebiliyormuş o da oradan, aç onu da. Güzel. Hemen hiç beklemeden yaka doğru gitsinler.
Özelliğine basın, bir şey olmaz. Sonra şuraya gidin, bu kadar bitti. Nereye gidiyor bunlar ya? Yani köy 3 zaten dediğim gibi. Sadece biraz beklemeniz gerekiyor. Evet, köyümüz 3. Gördüğünüz gibi her şey yıkıldı. Bir sonraki maçımıza geçelim. Şuraya gelip hemen şuna gidin. Sonra zehir açın ki bunlar ölsün. Biraz beklememiz gerekecek. Aynen. Şöyle bakın, hepsi eriyecek orada. Bu buz büyücüleri eridikten sonra bak devamı çok kolay. Şöyle dümdüz gidiyor. O kadar. Bitti. İstersen özelliğinde de bas. Ne olacak? 1, 2. Bu kadar bitti. 3. Sonraki seviye. Bu. Bak şuradan gelip şuna tıklayıp özelliğine basıyorsun. Bu köyde 3. Ama geriye çekil. Şuralar hep bomba dolu, biliyor musun? Bombalara yakalanmak istemezsin. Şu bölme baştan aşağı bomba dolu. Kendileri alacaktır zaten. Bir de yardım olsun. Şöyle gidelim. Ama şöyle dümdüz gitsek öleceğiz ama. Aynen öldük. Dalga mı geçiyorsun? Almayacak mısın orayı ya? Almayacak galiba. Evet. Çok meşhur bir arkadaşımız bu. Bir daha oynayalım. Bu sefer şöyle basıp yanlış olmasın. Şöyle basıp özelliği yanlış yerden bastın. Bir daha oynayalım. Şuradan koy. Şuna tıkla. Özelliğine bas. Geriye çekil. Geriye çekil. Şuradan dönerek ortaya gitme. Ölmeyelim.
Şuradan askerimizi açalım. Bir daha dönelim. Belediyeyi alalım. Ya da alma. Boş ver belediyeyi. Şöyle dümdüz geç buradan. Topları alıp yardım edelim. Yoksa bu maç toplara dokunuyorum, ateş etmiyor abi ya. Neyse ki 3. Bir sonraki seviye. Evet. Ne diyor? Bunu aç diyor ilk. İlk bunu aç. Sonra yukarıya zaten o koştun. Sen uğraşma. Buradan devam edelim. Burası neymiş? Normalde buradan değil ama. Aç bu adamı. Evet. Şöyle gidelim. Böyle değil bu. Haberiniz olsun. Ben öylesine bir uzatayım dedim. Aldıktan sonra. Dediğim gibi öyle değilmiş. Size en doğru yöntemi de göstereyim. Hemen kralımıza koyun. Şu tuşa basın. Şuraya basın. Sonra üste gitsin. Sonra aşağı basın. Aynen. Aşağı bastıktan sonra bunu alın. Diğerleri kendi kendine geliyor zaten. Şunu alacaksınız. Bunu alacaksınız. Pekkalardan uzak duracaksınız bak. Bak şu tiplere bak. Mahveder bunlar. Yerler bitirirler. Bunlar bir de toplu alan sargı vuruyor ya. Bunlar çok sıkıntı. Hadi al onu da, tamam artık onu da aldık. Kaçalım. Şöyle şunu açalım. Evet. Sonra hızlıca yandan kaçalım şöyle. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hadi vur onu bir kez. Tamam. Onu da aldık zaten. Köyümüz 3. Aşağıdan dolanacağız. Haberiniz olsun. Evet. Pekkalarımız hepsi gitti. Sonraki seviye. Bu seviyede de bir tane kralımızla şunu açacaksınız. Daha devamını aşağı geleceksiniz. Onlar kendi kendine açıyor zaten.
Bize yakı lazım. Şuradaki yakımızı açsalar güzel. Maksat şu alanı oyalamak. Bizim işimiz orada değil. Bizim işimiz arka tarafta. Çünkü dev eldivenimiz var, anladınız mı? Bu dev eldiveni kullanmamız lazım. Şöyle gelin. Aynen. Şuradan tıklayıp özeline basarsanız duvar arkasından vuracaktır. Tamam. Olmazsa bir daha deneyin. Köy %100 düş. Bir sonraki seviye. Bu seviyede daha kolay. Şuradan bunu alın. Bizim için bir görsel falan yapmışlar. Abi olmadı. Geç. Bir daha. Dediğim gibi abi Pekka uçuruyor. Nasıl olacak? Aha. Tam gözükmedik. Allah. Kaç. Hah, iyi güzel. Şuna bir tane vurun. Hiç uğraşmayın onunla. Bakın şu görsel tık. Aynen. Onları oraya oyalarken bir tane buna. Canımız biraz azaldı ama ziyanı yok demeyelim. Ziyanı var, nasıl yok. Dümdüz gideceğiz. Aynen. Hiç canımızı bize bile azaltamıyorlar. O çok güzel. Tamam. Köy 3. Bir sonraki seviye. Buradan hemen buna tıklayın. Şuna da tıklayın üstünde. Hemen aşağı gelin. Bunlar pek kadar oyalasın. Boş verin. Hatta ha gelmişken bunu da bir oyalayın. Daha aşağı gelin. Uğraşmaya gerek yok. Bunları da bir alın. Size zahmet.
Bize bir can basan bir şey de yok burada. Ortada oyalandık. Şuradan bunu alalım. Biz almayalım tabii ki. Monolit'in menziline girmeden şuradan devam edelim. Tam monolitten çıktık. Canımız az. Bir tane ona. Hayır abi öleceğiz. Kaç oradan. Tam da ölüyorduk ya. Can yok. Biliyor musunuz bu can olmazsa gebermemiz an meselesi. Bize can lazım. Ve şuraya tıklayıp özelliğe basarsınız bu köy üçlenecektir. Evet dediğim gibi köy 3. Bir sonraki bölüme geçelim. Evet. Kraliçemiz kokladı ve bu kötü kokuyu alıyor musun dedi. Almıyorum dedim. Devam edelim. Şunu açalım. Evet, kraliçemiz topları alsın hemen. Lese önden gitmesi önemli. Yoksa kraliçemiz heba olur. Sonra en önemlisi. Lese gidip bunu açacak ve üste kaçacağız. Tamam, bu kadar. Hiç onunla uğraşmayacağız. Neredeydi buranınki? Buradaydı. Hemen gidip açalım. Çok basit. Daha bir duvar kırmasını bekleyeceğiz paşamın. O kadar. Kır, kır artık şu duvarı. Özelliğini de bassın. Problem değil. Köy içi zaten. Evet. Bir bitti mi? Tamam. Gördüğünüz gibi hepsini tamamladım. Evet. Kutuları da açalım hemen. Birinci kutumuz sıradan. Yani. İkinci kutumuz Ender. Yani. Üçüncü kutumuz sıradan. Dördüncü kutumuz efsanevi. Destansı. İlk defa efsanevi gördüm.
Evet. Ender. Şanssızız. Bir tane daha üçlü olması lazım aynen. Bunu da alalım. Ender. Güzel. Evet, çekiç mekiç tamam. Şuradan bunları da kullanalım. Köyümüze yararı çıksın. Neymiş bu? İnşaatçıların bir saat boyunca iki kat daha hızlı çalışmasını sağlar. İyiymiş. Tatlı bir teklif. 2 saat boyunca kalenin ücretsiz takviyeler ekler. Mesela ne eklemiş? Bilgi. Buradan değil. Takviye. Onayla. Ha ha, anladım. İstediğim takviyeyi ücretsiz veriyorsun. Güzel. Benim de istediğim buydu. Aynen. 12 saat boyunca bir de. Evet. Abi ben Suriye Klan Savaşı'na katılmak istemiş. Ama Klan Savaşı başlamış maalesef. Evet. Buradan da bir barbarımızı basalım. Dediğim gibi güzel çekimlerden sonra yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.